Herkese merhabalar. Bu dersimizde Star Patterns yani yıldız desenleri üzerinde çalışacağız arkadaşlar. Yıldız desenleri bizim aslında böyle for döngüleriyle algoritma yeteneğini geliştirebilmemiz için e, yıldızlardan şekil oluşturmaya Star Patterns diyoruz. Hani algoritmamızı geliştiriyoruz. Aynı zamanda işte döngülerin kullanımını e, öğreniyoruz vesaire. E, yıldızlardan şekil üretmeye biz e, yıldız desenleri diyoruz. Şimdi öncelikle gelin isterseniz basit iki tane örnek çözelim ve daha sonradan normal örneklerimize yavaş yavaş bu bölüm altında geçelim. Şimdi öncelikle ben şöyle beş tane yıldızı yan yana yazdırmak istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Hemen döngünün beş defa çalışmasını sağlamam gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere şu anda burada bir satır var ve beş tane sütun var. Yani eğer bir satır varsa benim beş tane yıldızı yan yana yazdır, yan yana yazdırmam yetiyor. O yüzden diyorum ki for i in range döngü beş defa çalışsın diyorum. Ve döngünün her bir etabında bir tane yıldız bassın. Tabi bu yıldızları basarken ne olacak arkadaşlar? Bu end default'ta neydi? Buradaki end parametremiz ters slash n'di. E haliyle benim bunları yan yana yazdırmak istiyorsam ne yapmam lazım? Buradaki end'i ters slash n'ini kaldırmam lazım. Yani herhangi bir şey e, bir yıldızı bastıktan sonra e, alt satıra geçme diyorum. Hiçbir şey yapma diyorum aslında burada. Run dediğimde görmüş olduğunuz gibi beş tane yıldızı yan yana basmış olduk. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde beş tane yıldız değil de bu sefer alt alta beş tane yıldız bastıralım. Yani konsolda şu çıktıyı görmeye çalışalım. Şimdi artık benim bir satır değil de beş tane satırım var. Yani konsolda beş satır görmek istiyorum. Ve her satırın farkındaysanız beş tane sütunu var. Bu beş tane sütunu e, ve beş tane satırı kontrol eden demek ki benim iki döngü kullanmam lazım. Yani aslında iç içe döngü kullanacağım ve iki tane döngü kullanacağım. Böylelikle bir döngüde satırları kontrol ederken, yani satırların e, sayısını satırlarda gezinmeyi kontrol ederken diğer döngüde de sütunlarda gezinmeyi kontrol edeceğim. Çünkü artık iki boyutlu bir matris oldu ve iki boyut varsa işin içerisinde demek ki her bir hücreyi gezebilmek için iki tane döngü kullanacağız demektir bu. Şimdi öncelikle bir sonraki ee, de, bir sonraki örneği görebilmek için sonuçta burada end'imiz artık e, bir alt satıra geçmediği için ben burada boş bir print oluşturuyorum. Hatta şöyle yıldız şey tire koyuyorum ki e, diğer örneğimizi yaptığımızda şu tirenin altında onu da şöyle yapacağım. Şuraya bir tane ters slash n koyalım.
Şunun altında diğer örneğimizi görelim diye böyle bir e, çizgi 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 koydum. Yani printle bastırdım. Şimdi gelelim buradaki yıldız desenimizi oluşturmaya. Ne demiştik arkadaşlar? Bir kere bizim beş tane satırımız var. Demek ki satırı kontrol eden döngü beş defa dönecek. Ve üstteki döngüde ben satırı kontrol ettireceğim. Çünkü e, sonuçta biz burada yan yana yazdırdığımız için birinci satırda beş tane sütun yazdıracağım. İkinci satırda beş tane sütun yazdıracağım. Üçüncü satırda beş tane sütun yazdıracağım. Yani beş tane hücre yazdıracağım aslında. beş tane yıldız koyacağım. E haliyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyorum burada for i in range diyorum. Ve beş yazarak ne yapıyorum? beş defa satır kontrolü yapacağım. Bir de bunun içerisinde sütun kontrolü var. Bunun için de for j in range diyorum. Ve sütunları kontrol eden döngüdeki e, değişkeni j, j olarak belirliyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz tabii ki. Sonra ben buraya geliyorum arkadaşlar. Yıldız koyuyorum. Buradaki döngüde beş tane yıldız yan yana yazdırılmayacak. Alt alta yazdırılacak. O yüzden burada end, end e, parametresine e, herhangi bir şey yapmasın diyorum. Ve haliyle ben burada run dediğimde bütün yıldızları yan yana basacak. Fakat ben bir satır tamamlandıktan sonra, bir satırın etabı tamamlandıktan sonra bir alt satıra geçmesini istediğim için buraya da print ekliyorum. Ve böylelikle run dediğimde görmüş olduğunuz gibi beş tane satırı alt alta görebiliyoruz. He demeyecek misiniz ki hocam ben bunu bu şekilde değil de şöyle yapsam nasıl olurdu diye. Mesela şöyle gelelim, yine run diyelim. Ee, şurada zaten print koyduğumuz için satırın sonuna şuraya bir daha ters slash n koymamıza gerek yok. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Ee, hocam şu şekilde yapamaz mıydım? Yapabilirdiniz arkadaşlar. O da ne, o da, onu da nasıl yapardınız? Her bir beş tane satır oluşturacağım ben derdiniz. Ve beş satıra şöyle beş tane yıldız koyacağım derdiniz. Ve e, bu beş satırı koyduktan sonra bir alt satıra geçsin derdiniz. Yine e, aynı çıktıyı görmüş olduğunuz üzere elde ediyorsunuz. Fakat burada ben biraz daha hani satır sütun ilişkisini anlayabilirsiniz diye ve biraz daha e, kompleks e, şekiller, yıldız desenleri geldiğinde e, bu satır sütun olayına hakim olasınız diye satır sütun üzerinden anlatma ihtiyacı hissettim. Ama böyle de kalabilir. Şimdi e, benim bu derste anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste artık örneklerimizi yapmaya başlayacağız ve bu yıldız desenlerine biraz daha yoğunlaşacağız. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.